Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fütuhat-ı Mekke birinci sifir, dördüncü kısım, üçüncü video. Vasıl, tekil ve bileşik hakikatler. Unsurların herhangi bir surette tek başına bulunamayacağının gerçek nedeni şudur. Hakikatler iki kısma ayrılır. Bir kısmı hayat, bilgi, düşünme ve duyu gibi akılda tekil bulunan hakikatlerdir. Diğeri ise gök, alem, insan ve taş gibi bileşik bulunan hakikatlerdir. Şöyle bir soru sorulabilir. Birbirini iten bu esasları birleştirip onların karışımından ise zuhur eden şeyleri ortaya çıkartan sebep nedir? Cevap olarak deriz ki, burada bilinmez bir sır ve açıklanması yasaklanmış çetin bir durum vardır. O sırrın açıklanmasının, yasaklanmasının nedeni taşımaya güç yetirilemezliğidir. Çünkü akıl onu anlayamaz, keşif ise ortaya çıkartabilir. Bu nedenle biz de onun hakkında şimdilik susuyoruz. Belki daha sonra kitabımızın çeşitli bölümlerinde zeki araştırmacının farkına varacağı şekilde ona işaret ederiz. Fakat bu konuyla ilgili şöyle derim. İrade sahibi Allah ezeli ilminde alemi yaratmak ve bu asılların alemin aslı olmasını takdir ettiğinde birbirini iten asılları bir araya getirmek istedi. Böylece birbirini iten bu asılları bir araya getirdi. Bu asıllar dış varlıklarında mevcut değildi. Fakat Allah onları birleşmiş halde yaratmıştır. Yoksa onlar yoksa onları tekil var edip sonra toplamış değildir. Çünkü onların hakikatleri böyle bir şeyi kabul etmez. Böylece Allah söz konusu hakikatlerden ikisinin birleşmesinden ibaret olan sureti var etti. Bu hakikatler ise adeta ayrı ayrı var olmuş, ardından birleşmiş gibidir. Bu birleşmede ise hakikatlerin ayrılık esnasında bulunmayan bir hakikati ortaya çıkmıştır. O halde hakikatler şu bilgi, şu bilgiyi verir. Bu asıllar kendilerinden oluşmuş suretlerin varlığından önce dışta bir varlığa sahip değillerdi. Allah bu asıllardan iki hakikatin birleşmesinden ibaret olan bu suretleri, ki onlar su, ateş, toprak ve havadır, bunları meydana getirdiğinde onları birbirine dönüşebilir bir özellikte var etmiştir. Böylece ateş havaya, hava ateşe dönüşür. Bunun bir örneği T harfinin T'ya, Sin harfinin Sad'a dönüşmesidir. Çünkü ilk esasların kendisinden geldiği felek, bu harflerin kendisinden var olduğu felektir. Unsurların felekleri, harflerin felekleri. Toprağın kendisinden var olduğu felek peltekse, T, Cim harfinin başının dışındaki kısım, lamın eğrisinin yarısı, H harfinin başı, H harfinin üçte biri, kuru dal harfi, nun ve mim harflerinden harflerin de meydana geldiği felektir.
Su suretinin kendisinde var olduğu felek, şın, gayn, ta, ha, dat ve ba'nın başı, F'nin bedeninin uzamı, başı değil, kafın başı ve eğrisinin bir kısmı, z'nın dairesinin alt yarısının kendisinden meydana geldiği felektir. Hava suretinin kendisinden meydana geldiği felek, H harfinin dairesini düğümleyen sonucu F'nin başı, dairenin yarısının hükmüne göre H'nın eğrisi, boyuyla beraber Z'nın dairesinin yarısı, Zel, Ayın, Z, Sad ve Vav harflerinin kendisinden meydana geldiği felektir. Ateş suretinin meydana geldiği felek ise Hemze, Kef, Ba, Sin, Ra, Cim'in başı, Ya'nın bedeni başı değil, Lam'ın, Lam'ın ortası, Kaf'ın bedeninin yani başı değil, kendisinden meydana geldiği felektir. Elif harfinin hakikatinden ise bütün bu harfler meydana gelmiştir. Elif ruh ve beden itibariyle onların feleğidir. Bu bağlamda söz konusu unsurların aslı olan beşinci bir varlık daha vardır. Bu konuda akılcı doğa bilimleri arasında görüş ayrılığı vardır. Hakim yani Öklit bu meseleyi Elementler kitabında yazmış, araştırmacının öğrenebileceği kayda değer bir şey zikretmemiştir. Biz ise konuya konuyu doğa ilmi kitaplarını uzmanları önünde okuyarak öğrenmedik. Tıpla ilgilenen bir arkadaşım elinde o kitapla yanıma gelmişti. O konuları yani doğa ilimlerini okumak ve araştırmak yönünden değil, keşif yönünden öğrenmemiz nedeniyle kendisine onları açıklamamı istedi. Bunun üzerine kitabı bize okudu. Ben de o sayede değindiğim görüş ayrılığını oradan öğrendim. Şayet arkadaşım okumasaydı bu konuda bize kimse mua- muhalefet etmiş midir, etmemiş midir bilemeyecektim. Çünkü bizim sahip olduğumuz bilgi sadece gerçeğin bilgisidir. Bizim aramızda görüş ayrılığı olmaz. Kalbi düşünceden boşaltmak ve gelen bilgileri almak için hazırlanmak sayesinde ilimleri kendisinden aldığımız hak, gerçeğe bir belirsizlik ve şaşırtma olmaksızın bulunduğu hale göre verendir. Böylece hakikatleri bulundukları hale göre öğreniriz. Bu hakikatler tekil hakikatler olabileceği gibi bileşimle oluşmuş yaratılmış hakikatler veya ilahi hakikatler de olabilir. Bunlardan hiçbir meselede biz herhangi bir kuşku taşımayız. İşte sahip olduğumuz bilgi buradan olduğu gibi öğretmenimiz de haktır. Bu durum bozukluktan, belirsizlikten ve zahirden sakınılmış ve korunmuş olarak nebevi bir miras şeklinde gerçekleşir. Allah şöyle buyurmuştur. Bismillah.
Ona şiir öğretmedik, bu ona gerekmezdi de. Çünkü şiir özetleme, remiz, cinas ve kafiye yeridir. Başka bir ifadeyle ona hiçbir şeyi mecaz yapmadık ve kinaye yoluyla öğretmedik. Peygambere bir şey söyleyip başka bir şey kastetmediğimiz gibi ona kitabı da özetlemedik. Onu kendisinden uzaklaştırıp bize çekip katımızda, bizimle hazır hale getirdiğimizde öğrettiğimiz ancak hatırlatmadır. Böylece onun işitmesi ve görmesi olduk. Sonra vasıtasıyla bilgisizlik ve oluş karanlıklarında doğruyu bulmanız için onu size geri gönderdik. Bu kez size hitap ettiği dili olduk. Sonra ona gördüğünü hatırlatan bir hatırlatıcı indirdik. O halde Kur'an peygamber için bir hatırlama ve bizim yani ilahi katımızda yani bizim katımızda yani ilahi katta tanık o tanığı olduğu şeyleri toplamadır. Mübindir o. Yani peygamber en münezzeh ve mukaddes. Yakınlıkta müşahede ettiği şeyin aslını bildiği için bu Kur'an kendisi için apaçıktır. Peygamber söz konusu yakınlığa nail olduğu gibi idrak mahallinin duruluğu, hazırlanma ve takva ölçüsünde bizim de ondan bir nasibimiz vardır. Doğaların ve onların bileşiminden oluşan alemin dış varlıklarında ve bileşimlerinde Allah'a büsbütün muhtaç olduklarını bilen insan şunu da öğrenir. Gerçek sebep hakikatlerinin verdiği tarzda ilahi mertebenin hakikatleri başka bir adlandırmayla güzel isimler ve yüce niteliklerdir. Bu bölümü İnşaü't Devair vel Cedavil adlı kitabımızda yeterince açıkladık. Onun bir kısmını bu kitapta zikredeceğiz. İşte o sürekli esasları yani ana unsurları birleştiren ve bitkileri meydana getiren el-kadim ve sebeplerin sebebidir. Onu tenzih ederim. O yeri ve gökleri yaratanı. Vasıl. Muhakkiklere göre harflerin mertebelerinin yalınları. Bu kitapta yükümlü tutan ve yükümlü tutulanlar tut, tutulanlar yönünden harfler, onlardan olan payları ve altılı ve daha fazla feleklerdeki hareketleri hakkındaki açıklamalarımız tamamlandı. tamamlandı. Bu feleklerdeki dönüş sürelerini, feleklerin hareketinden meydana gelen doğadan olan paylarını, yükümlü tutan ve tutulanlardaki dört mertebelerini sıradan insanların anlayacağı biçimde gösterdik. Bu sebeple harflerin yalınlarının felekleri iki türlü olmuştur. Akıl sahiplerinin geneline göre hakikatlerin sınırlı olduğu yalınlar dört kısımdır. Birincisi yedi felekten meydana gelir. Hakkın harfleri İkinci sekiz felekten meydana gelen insanın harfleri, üçüncüsü dokuz felekten meydana gelen meleğin harfleri, dördüncüsü on felekten meydana gelen ateşten yaratılmış cinlerin felekleri. Akılcılara göre burada başka bir kısım yoktur. Çünkü onlar akıllarının baskısı altında bulundukları için gerçeği olduğu gibi algılayamaz. Muhakkikler ise efendileri olan hükümdar hakkın istilası altındadır. Bu nedenle başkasının sahip olmadığı bir keşfe sahiptir. Muhakkiklere göre yalınlar yedi mertebedir. Birincisi yükümlü tutan hakkın mertebesidir. Bu mertebe nun harfidir ve ikilidir. Ya nahnu, biz. Çünkü hakkı ancak kendimizden biliriz ve o bizim ibadet ettiğimizdir. Hak, gerçek anlamda ancak bizim vasıtamızla bilinir. Bu nedenle ikili olan nun, hakka ait olmuştur. Çünkü nunun yalınları ikidir. Vav ve elif. Elif hakka aittir. Vav ise senin mana yönüne aittir. Ve varlıkta Allah'tan ve senden başkası da yoktur. Çünkü sen halifesin. Bu nedenle elif genel, vav ise karışıktır. Nitekim bu konuyu bu bölümde açıklayacağız. Bu elifin kuşatıcı tümel feleği kat ettiği özel dönüşü, tümel feleği seksen iki bin senede kat eden birleştirici dönüştür. Vav feleği ise tümel feleği on bin senede kat eder. Tek tek harflerden ve hakikatlerinden söz ederken bu bölümde onu zikredeceğiz. Geride kalan harf mertebeleri ise yükümlülerin sayısı kadardır. İkinci mertebe ise insana aittir. İnsan varoluşu itibariyle mükemmel, yaratılış yönden ise en tam ve ölçülü varlıktır. Onun tek bir harfi vardır ki o da mimdir. Mim üçlüdür çünkü onun yalınları üçtür. Y, Elif, Hemze. Allah izin verirse onları bu bölümde zikredeceğiz. Üçüncü mertebe genel anlamda ışıktan ve ateşten yaratılmış cinlere aittir. Bu mertebe dörtlüdür. Onlara ait harfler cim, vav, kef ve kaftır. Bunları da daha sonra zikredeceğiz. Dördüncü mertebe ise hayvanlara aittir. Bu da beşlidir ve kuru, dal, zel, sad, ayn, dat harfleri bu mertebeye aittir. Sin, zel, gayn, şındır. Bunlar da daha sonra zikredilecektir. Beşinci mertebe bitkilere aittir. Bu mertebe altılıdır. Ona ait harfler elif, h ve lam'dır. Bunlar da Allah izin verirse zikredilecektir. Altıncı mertebe ise cansız varlıklara aittir. Onlar yedilidir. Onlara ait harfler Ba, H, T, Y, F, R, T, S, H, Z'dır. Bunlar da Allah izin verirse daha sonra belirtilecektir.
Bu kitabın gayesi varlığın sırlarından işaret ve parıltıları ortaya çıkartmaktır. Bu harflerin sırlarından ve hakikatlerinin gereklerinden söz açmış olsaydık, el yorulur, kalem yaya kalır, mürekkep kurur. Levh-u mahfuz bile olsa kağıt ve levhalar yetişmezdi. Çünkü onlar haklarında Allah'ın Rabbinin kelimelerini yazmak için denizler mürekkep olsa ve başka denizler de yardım etseydi denizler tükenir, Rabbinin kelimeleri tükenmezdi buyurduğu şeylerdir. Başka bir ayette ise yeryüzündeki ağaçlar, kalem, denizler mürekkep olsaydı Allah'ın kelimeleri tükenmeden onlar tükenirdi buyurulmuştur. Burada bu kelimeleri inceleyip öğrenenler için şaşılacak sır ve işaretler vardır. Bu ilahi ilimler teorik düşünce ve tefekkür ürünü olsaydı hiç kuşkusuz insan en kısa sürede onları öğrenirdi. Fakat onlar kulun kalbine peş peşe gelen Hakk'ın tecellileri ve onun saygın ruhlarıdır. Bunlar Hakk'ın gaybının aleminden, kendi katından bir rahmet ile ve kendi katından olan bilgi ile kula iner. Hak daima Vehhab yani veren ve feyyazdır yani feyiz verendir. Mahal de sürekli kabul edicidir. Ya bilgisizliği ya da bilgiyi. Mahal yatkınlık kazanır, hazırlanır, kalbinin aynasını temizler ve cilalarsa onun için sürekli ilahi vergiler meydana gelir. O anda herhangi bir zamanda sınırlanması mümkün olmayan şeyler kalp için gerçekleşir. Bunun nedeni o akledilir feleğin genişliği ve duyulur feleğin darlığıdır. Binaenaleyh sonu tasavvur edilemeyen ve kendisinde biteceği gayesi olmayan bir şey nasıl sona erebilir? Allah de ki Rabbim ilmimi arttır ifadesiyle peygamberine yönelik emrinde bunu açıkça beyan etmiştir. Kastedilen çokluğun birliği hakkındaki bilgisinin artması için ilahla ilgili bilgideki artıştır. Bu sayede Hakk'ı övmeye karşı arzusu artar, övgüsüne karşılık Allah'ın ihsanı bitmeden ve tükenmeden çoğalır. Bu nedenle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu bilginin artmasını istemiş, hiç kimsenin ulaşamayacağı bilgi ve sırları elde etmiştir. Hazreti Peygamber'e istemesi emredilen şeyin başka bir ilim değil, tevhid yani birleme ilminin artması olduğu hakkındaki görüşümüzü şu rivayet teyit eder. Hazreti Peygamber bir şey yediğinde şöyle derdi: Allah'ım bu yemeği bizim için mübarek eyle, daha mübareğini bize yedir. Süt içtiğinde ise şöyle derdi: Allah'ım onu bize mübarek eyle ve ondan fazlasını bize ver. Çünkü Hazreti Peygamber'e fazlasını istemek emredilmişti. Bu nedenle Peygamber sütü gördüğünde İsra gecesi içtiği sütü hatırlardı. O gece Cebrail süt ve şarap kadehlerinden sütü tercih ettiğinde şöyle demiş: Fıtrata uydun. Allah ümmetine senin vasıtanla iyilik nasip edecektir. Fıtrat nedir?
Fıtrat, Allah'ın insanları üzerinde yarattığı tevhid dinidir. Allah insanları bellerinden alıp tanık tutmuş ve şöyle buyurmuştur. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da evet Rabbimizsin demiştir. Böylece insanlar hiçbir şey yok iken Rabliğe tanık etmiştir. Hazreti Peygamber uykusunda kendisi içip kalanını Hazreti Ömer'e verdiği sütü böyle yorumlamıştır. Rüyada görülen sütün tabiri nedir ey Allah'ın peygamberi diye sorulduğunda ilimdir diye cevap vermiştir. İlim ile süt arasında birleştirici bir ilişki olmasaydı ilim hayal aleminde süt suretiyle görünmezdi. Bunu bilen bilir, bilmeyen bilmez. Kendisinden değil de Allah'tan bilgi alanın sözü nasıl tükenir ki? Bana falanca falancadan rivayet etmiştir diyen bir yazar ile bana kalbim Rabbimden rivayet etmiştir diyen bir yazar arasında ne büyük fark var. Bu kişi yüksek mertebeli olmakla beraber yine de onunla Rabbim Rabbimden rivayet etmiştir. Yani Rabbim kendisinden rivayet etmiştir diyen arasında ne büyük fark var. Burada bir işaret vardır. Birincisi inanılan Rab, ikincisi ise sınırlanmayan Rab'dır. Dolayısıyla ikinci bilgi doğrudan değil dolaylıdır. İşte bu zat tecellisini müşahede eden kalp için meydana gelip oradan sırra, ruha ve nefse yayılan bilgidir. Meşrebi bu olan kişinin mezhebi nasıl bilinir? O halde bütün yönlerden Allah'ı bilinceye kadar onun mezhebini bilemezsin. Allah bilinmediğine göre o da bilinmez. Çünkü akıl onun nerede olduğunu bilemez. Aklın bilmek istediği şey sadece olanlardır. Onun için herhangi bir oluş söz konusu değildir. Nitekim bir mısrada şöyle denilmiş. Fani olduktan sonra baki kıldığına gözüktün. Böylece o kevnsiz oldu çünkü sen o olmuştun. Beni aktarma ve algılama ehlinden kılan Allah'a hamdolsun. Allah bizi ve sizi kendisine yaklaşan ve yükselen kullarından eylesin. Amin. Sonra konuya dönüp deriz ki, Mu'cem harflerin bölümleri beş yüzden fazladır ve her bölümde pek çok mertebe bulunur. Allah izin verirse El-Mebadi vel Gayet kitabımızda tamamlamak üzere isimlerini belirttikten sonra şimdilik onları geriye bırakıyoruz. Burada sadece kitabımıza yaraşan mertebeleri zikredeceğiz. Belki onların bir kısmından söz edebiliriz. Ardından Allah'ın izniyle bütün harfler tamamlanıncaya kadar hepsini harf harf ele alacağız. Sonra lamın elife sarılmasının ve onun ayrılmaz parçası olmasının sırlarına değineceğiz. Özellikle arasın, özellikle aralarındaki bu ruhani sevginin sebebinden söz edeceğiz. Nitekim bu durum yazı ve işaret aleminde ortaya çıkmıştır. Çünkü lamın elife sarılışında öyle bir sır vardır ki ancak elifi doğrultan ve lamın eğrisinden kurtulan kimseye görünebilir.
Allah bizi ve sizi hoşnut, Allah bizi ve sizi hoşnut olacağı salih amellere ulaştırsın. Amin. Dördüncü kısım tamamlandı. Allah'a hamdolsun.